Mahalle Kahvesi adlı kitabın yazarı kimdir? A. Reşat Nuri Güntekin. B. Melih Cevdet Anday. C. Orhan Veli Kanık. D. Sait Faik Abasıyanık.
Ben bu soruyu biliyorum ama cevaplamayacağım. <laughs> Telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hemen jokerlerimizi görelim. Muhammed Kızlar Kayası, Nuran Adıgüzel, Mustafa Duymaz.
Muhammed Kızlarkayası'nı arayalım.
Neyin olur?
Arkadaşım. Kendisine güveniyorum. Makine mühendisi kendisi.
İnşallah bize yardımcı olacak.
İnşallah.
Muhammed iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben. Milyoner yarışmasından arıyoruz. Nasılsın?
İyi, teşekkür ederim. Umarım Yaren için de her şey yolundadır.
İnşallah iyi olacak. Çünkü bir soruda bildiğin üzere takıldı, tahmin ettiğin üzere.
Evet.
Muhammed bana yardımcı olur dedi. İnşallah yardımcı olacaksın.
Umarım. İnşallah.
Peki şimdi ben soruyla birlikte Yaren'i seninle 30 saniyeliğine baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Muhammed merhaba. Mahalle Kahvesi adlı kitabın yazarı kimdir? Mahalle Kahvesi adlı kitabın yazarı kimdir? A. Reşat Nuri Güntekin. B. Melih Cevdet Anday. C. Orhan Veli Kanık. D. Sait Faik Abasıyanık. Mahalle Kahvesi adlı kitabın yazarı kimdir?
Sait Faik Abasıyanık.
Reşat Nuri Güntekin. Efendim?
Sait Faik Abasıyanık.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oh be. Aslında emindim ama yani şöyle, kitap okumayı çok severim. Sait Faik Abasıyanık. D. Sait Faik Abasıyanık son kararım.
Bildiğin bir şey için niye joker kullanma ihtiyacı hissettin peki?
Ufak bir soru şey oldu. Hani böyle daha iyi olduğum konuda sanki.
Bakalım ayrıca Sait Faik Abasıyanık mı?
Hayır, ben de öyle eminim ya. Sait Faik. <laughs> Şöyle açıklayayım.
Evet.
Ya, kitap okumayı severim dediğim gibi tam emin olamadım.
Barajı geçtik. Kerim al bakalım mikrofonu. Ablan geçti barajı.
Ben dedim.
Çok sevindi. Ben Kerim diyor.
Dedim.
Çok sevindi.
Çok sevindin. Güzel. Biz de sevindik. Ama zaten sen bundan neredeyse emindin değil mi?
Evet.
<laughs> Peki bundan sonra kaçıncı soruya kadar gelecek söyle bakalım.
Bir sürü.
Hepsini bilecek mi diyorsun? Hadi inşallah.
Evet, hepsini bilecek diyor.